Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere Farcana'nın beta test, play test etkinliğinden bahsedeceğim. 4 Mayıs'a kadar sürecek bir etkinlik. Bu etkinlik kapsamında 1 milyon far dağıtılıyor. Bunun için öncelikle Sign Up diyerek Farcana'ya üye olmanız gerekiyor. Farcana'ya üye olduktan sonra gördüğünüz gibi bir hesabınız oluyor. Ödüller de bu Farcana hesabınıza yansıyacak. Daha sonra Play Now diyerek direkt gördüğünüz gibi Farcana install'ı indirebilirsiniz. Farcana kurucuyu. Bununla birlikte Farcana'yı oynamaya başlayabilirsiniz. Her gün 1 ile 7 arasında girip oynayabilirsiniz. 1 ile 7 arasında aktif Farcana. Şimdi ben de Farcana'ya giriyorum. Fight for your state diyor. Burada Play Now diyorum. Asya ve Avrupa sunucuları var. Avrupa'da daha az ping var ama çok fazla kötü <laughs> oyuncu da denk geliyor işin özü. O yüzden ben Asya'da oynamayı tercih ediyorum. Bir tık daha takım arkadaşlarınız daha iyi olabiliyor. Şimdi ben oyunu başlat dedim. Oyun ekranı gelince tekrar videoya devam edeceğim. Şimdi oyun başladı arkadaşlar. Ben izninizle ayarlardan sesi kısacağım. Buradan gördüğünüz gibi sesi kapattım. Video ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Kendi bilgisayarınıza göre grafikleri arttırabilir veya düşürebilirsiniz. Benim bilgisayarım bir tık iyi olduğu için ben direkt Epic modda oynuyorum. Direkt play diyorum. Multiplayer ve training seçeneği var. Training alıştırma yapmak için ama çok da alıştırma yapmanıza gerek yok. Oyunun mekanikleri kolay zaten. Direkt multiplayer diyerek maç aramaya başlıyorum burada. Arkadan ses geliyorsa üzgünüm. Kedim şu an kartonlarla oynuyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar maç arama ekranına başlattım. Ortalama 1 dakikada, 1,5 dakikada maç buluyor. Maçı bulduğu zaman da kabul edip giriyoruz zaten. Burada da gözüküyor 30 Nisan 4 Mayıs arası diye. Toplamda 1 milyon far dağıtılacak. Katılımcı biraz az olduğu için kazanma şansınız oldukça yüksek. Ve free olduğu için de hızlı bir şekilde girebilirsiniz. Ben karakterimi seçtim gördüğünüz gibi. Healer abla seçtim. Burada Frontliner, roketli bir abla var. Tactical bir abla var. Bir de farklı silahlar kullanan bir abla var. Her karakterin gördüğünüz üzere kullandığı silah farklı. Bu ablada ilginç bir mekanik silahı var. Bir tık oynaması zor. Bu ablamız bıçakla oynuyor. Yakın dövüşçü. Bu ablamızda roket var. Bu ablamızda da benim oynadığım şu anki karakterimde Assault. Yani otomatik tabanca ve can veren tabanca kullanıyor. Arkadaşlarınıza aslında mermi atarak can yeniliyorsunuz ve can yenileme skill'leri var. Şimdi oyuna girdim gördüğünüz gibi. Defender, savunucu konumundayım. Burada şu an tek oyun modu aktif. Onda da arkadaşlar defend ediyoruz veya saldırıyoruz oyun modunda.
Gördüğünüz gibi bir arabamız var. Şu an o arabayı korumamız gerekiyor ve bu gördüğünüz mavi yoldan ilerlemesini engellememiz gerekiyor. Bu mavi yoldan ilerleyip şu kapıya geldiği zaman oyunu kaybediyoruz. Defender olduğumuz için. Attacker tarafta olduğumuz zaman da arabayı oraya götürürsek kazanıyoruz arkadaşlar. Götüremeyip işte atıyorum burada bir yerde bırakırsak ikinci ele geçiyoruz. İkinci elde de Defender olan takım, yani bu sefer karşı takım arabayı oraya götürmeye çalışıyor veya bizim getirdiğimiz yere getirmeye çalışıyor. Kısaca oyunun mantığı bu şekilde. Tabii ben size anlatırken arabanın olduğu yere gitmeyi biraz unuttum. Geldim şöyle. Arabamda bu gördüğünüz gibi birisi var. Sağ tıkla bomba atıyorum gördüğünüz gibi. Birinci silahım hasar vuran bombayı. İkinci silahımsa healer bombasını atıyor. Bu healer can veriyor bize. Bu tactical ablam bir şeyler yapıyor burada gördüğünüz gibi. Bana bir şeyler atıyor şu an. Bayağı canım azaldı. Ben vuramıyorum ama bir tık fazla kolsuzum, kusura bakmayın. Şöyle vurmaya çalışıyorum ama vuramıyorum. Şimdi E'ye bastım, canım azaldı. Shift'e bastım. Hemen can yenileme yeri çıkardım kendime. Gördüğünüz gibi canım yenileniyor. Ve beni öldürdüler. Biraz <laughs> fazla kötü oynuyorum. Aynı zamanda anlatmaya çalışırken. Kusura bakmayın kötü oynanış için. Yani bayağı arabayı ilerlettiler. Biz yüksek ihtimalle kaybedeceğiz böyle. Benim takım arkadaşlarım sağ olsun. Biraz kötü oynuyor. Şöyle gidelim seri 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 seri. Bir de ulti var oyunda arkadaşlar. Ulti de bu karakterin ultisinden bahsedeyim. Can diyor. Oo, AFK gördüğüm gibi öldürdüm arkadaşı. Şurada birisi daha var. Vuramıyorum. Ben niye vuramıyorum ya? Ben niye bu kadar kötü oynuyorum? Normalde bu kadar kötü oynamam bu arada. Şu an heyecanlandım. <laughs> Çok hareket ediyor ya. Bakın bu bıçaklı ablamız yakınlaştığı gibi yakından bıçakla saldırıyor. Ay ay ay, vurma vurma bana. Ablamızı ben taraya taraya keseceğim bugün inşallah. Mermilerim değerse. Değmiyor ama vuramıyorum. Ablamı kaçma be. Of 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 of, fena uçtu ablam. Kaçma kaçma kaçma. Kesemiyorum ya ablayı bir türlü. Ya böyle oyun arkadaşlar, kesmeniz lazım. Yani şu ablayı ben keseceğim ama o kadar kötü bir <laughs> nişancıyım ki kesemiyorum hiçbir şekilde. Kaça kaça canını yeniledi. Etraftaki yerlerden can toplayarak. O da beni kesemiyor. Canı az olduğu için yaklaşmıyor bile bana. Ay, ultisini kullandı. Şimdi ben ultimi kullanıyorum. Bakın ultimi kullandım. Deli gibi can yeniliyor hocam. Gördüğünüz gibi canımı neredeyse iki katına çıkardım. O şimdi kendi ultisini kullandı az önce. Hayalet moduna geçip beni tak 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 bıçaklarıyla kesti. Şöyle birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz ama ikimiz de birbirimize vuramıyoruz ve iki takım da oyuncuları kayıp şu an.
Yani bir tane kedileri var şurada. Birinin o destek karakteri. Tareti gibi de düşünebilirsiniz, Valorant'taki taret gibi. Abla beni kesti. Benim takımım nerede acaba? Çok merak ediyorum şu an. Bizim takımımızdan sadece 2 kişi oyundaymış. Diğer 2 kişi oyundan çıkmış. Sağlık olsun diyelim. NT diyelim. Olur böyle şeyler. NT NT'liye oyunu böyle kaybedeceğiz. Abla burada. Abla öl artık sen ya. Bir tane kill aldığımı görsün herkes. Ablayı öldüremiyorum. Hah, sonunda kestim. Diğer abla nerede? O da burada. Onu da kestik. Şurada da bir tane AFK kedicik vardı. Ah, stunladı beni şu an. Gördüğünüz gibi kendine çekiyor ve kaçıyor. Minik olduğu için bunu da vurmak çok zor. Bu arada söylemeden duramayacağım. Şimdi onu da kestim gördüğünüz gibi. Ve kendime can basacağım. Şu an arabayı ilerletiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oh, beni attı aşağıya. Gel buraya. Gel buraya. Bayağı da iyi ilerlettiler. Tabii benim takım arkadaşım olmadığı için ben şu an 3v1 atıyorum. O yüzden bir tık sıkıntıdayım. Stunladı beni yine. Ama ben bunları böyle böyle keseceğim. Ben çünkü çok iyi bir oyuncuyum. 3v1 atmama rağmen kazanırım. Keşke mermim de bu kadar hızlı bitmese. Evet, gördüğünüz gibi yine kestik ezikleri. Abla geldi gitti. Bir şeyler yaptı. Öldürdü bizi. <laughs> Oyun böyle arkadaşlar. Biraz sinir bozucu. Takımınız dediğim gibi kötü gelirse gerçekten insanın sinirlerini hoplatıyor. Ve ben şu an 4v1 attığım için bir tık moralim bozuk. Yani ne diyebilirim ki? Ekibim yok. Ekipsiz bu kadar oluyor. 4v1 en fazla bu kadar oynayabiliyoruz. Nerede diğerleri şimdi? Tekrar keseyim. Çok vuruyor ya bu arada şunun kedisi. Ay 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Aman aman. Diğer silaha geçtim. Bu silahım lazer gibi bir şey atıyor. Hemen ultimi bastım. Ultimi bastığım zaman deli gibi can yeniyorum ve hasarım artıyor bu karakterde. Ya karakteri kendisi healer olduğu için hasarı da diğer karakterlere göre az bu arada. Onu da söylemem lazım. Abla gene şu ilginç ultiyi attı.
Şunu kesemedik ya yine. Aa, kedisini fırlattı. Yani burada ben 2v1 oyun kazanmaya çalışıyorum. Bunlarda da insaf yok ki tek tek gelmek yerine 2v1 yapıyorlar. Tekrar can yenilemem lazım benim. Böyle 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 oynamaya çalışıyorum. Yine kestiler beni. Sağlık olsun. Biraz şanssızlık benimki. Ekip arkadaşım yok. Yani olan da AFK. Yani 4 kişiye karşı bence iyi bile dayandım <laughs> yani. Burada o kadar süre. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Aynı anda arkadaşlarınızla girebilirseniz daha iyi olabilir sizler için. Böyle AFK kişilerle uğraşmazsınız. Ya da Avrupa sunucusunda daha ezik kişilere karşı oynayabilirsiniz dilerseniz. Stunladı gene beni. Ve yine öldürdüler. <laughs> 2v1, 3v1 en fazla bu kadar oluyor. Bunun dışında diğer tarafa da geçtiğimiz zaman dediğim gibi arkadaşlar biz bu sefer arabayı ilerletmeye çalışıyoruz. Onlar savunma yapıyor. Hani harita da bayağı büyük ama AFK olduğu için takım ben pek bir şey gösteremiyorum. Pek bir oynanış gösteremiyorum size. Ama dediğim gibi harita bayağı büyük arkadaşlar. Bayağı objektif var. İşte heal alabileceğiniz yerler var. Atak gücü alabileceğiniz yerler var. Mesela buradan büyük heal alabiliyorsunuz. Bunun dışında yapacak bir şey yok. Oyun bu şekilde. Umarım sizler için keyifli bir oyun olmuştur. Ben bir tık ezik kaldığım için, kötü oynanışım için kusura bakmayın. Dediğim gibi 4v1 en fazla bu kadar oynayabiliyoruz. Şuradan bir bunları pusuya düşürebilirsem diye bakacağım bir. Daha buraya da getirmeleri lazım çünkü arabayı ama zor gibi buradan pusuya düşürmem bunları. Aa, bizim bir eleman geldi gibi oyuna. Arabanın arkasının arkasına ittiriyorlar şu an. Döndükleri zaman görüp sıkacağım. Arabanın arkasından gidiyor arkadaş. Ona sıkamayayım diye. Seni ben yakalayacağım oğlum, sıkacağım sana. Bak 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 bak. Çakala bak, çakala. Görüyor musunuz mu çakalı? Şimdi onu ben burada göreceğim. Ve o benden kaçamayacak. Buradan sıkıyorum ama işlemiyor herhalde ona. Şöyle yapalım. Kaç kaç sen benden kaç anca. <laughs> Kısaca oyun bu şekilde arkadaşlar. Biraz da taktik üzerine kurulu, gördüğünüz gibi arkadaş sürekli saklandığı için onu görüp kesemedim. Ve oyunu ben yüksek ihtimalle kaybettim.
Ha, oyun hata verdi. Galiba benim halim <laughs> azaldı ve oyunda kaybetme lose şeyini almadım. Win almaya devam edeceğim. Win serimi bozamadım. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Umarım oyunun mantığını dilim döndüğünce anlatabilmişimdir. Dediğim gibi son kez hatırlatayım. 1 milyon Far ödül havuzu var. 4 Mayıs'ta etkinlik bitiyor. Oynayan da gördüğünüz gibi az olduğu için bolca ödül kazanma şansınız oldukça yüksek. Bu yüzden hiçbir maliyete girmeden bence oynayıp bol bol Far token farmlamaya başlayın. Yani bu kötü piyasada gelen her maliyetsiz ödül bizler için kar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.